Merhabalar sevgili gençler. AYT EDEBİKA Soru Bankası'nın soru çözümleri tüm hızıyla devam ediyor. 6. ünitemizdeyiz. Halk Edebiyatı ünitesindeyiz. 3'e ayıracağız arkadaşlar. Anonim Halk Edebiyatı, Aşık Edebiyatı ve Tekke Tasavvuf Edebiyatı olmak üzere. Burada ilk başlayacağımız nokta anonim halk edebiyatı sevgili arkadaşlar. Hadi hazırsanız gelin ilk testimizde başlayalım arkadaşlar. Bakalım. Birinci sorumuz. Bilgilerden hangileri yanlıştır demişiz. Anonim halk edebiyatı ile ilgili aruz ölçüsü ve hece ölçüsü ortak olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar genellikle hece ölçüsünü kullansak da aruzun da yer yer kullanıldığı noktalar söz konusu olmuş anonim halk edebiyatında. Nazım birimi beyittir. Arkadaşlar bu edebiyatı halk oluşturuyor. Yani halkın içerisinde kendi kendine oluşan bir edebiyat. O zaman burada beyit kullanılmasını bekleyemezsiniz. Milli nazım birimimiz olan dörtlük kullanılır arkadaşlar anonim halk edebiyatında. Burada bir pürüz söz konusu. Dili ağırdır demişiz. Halk oluşturuyor. Dili nasıl ağır olsun değil mi sevgili arkadaşlar? Kuşaktan kuşağa geçerek bugünlere gelmiştir. Evet, mesela deyimleri, atasözlerini düşünün. Halk hikayelerini düşünün. Sözlü kültür ortamında oluşmuştur. Evet arkadaşlar, yani anonim halk edebiyatı aslına bakarsanız ta İslam öncesinden beri var olup süre gelen bir edebiyattır. Sözlü kültür ortamında da oluşuyor. Cevap olarak nereye gideceğiz? Tabii ki B şıkkına gideceğiz sevgili gençler. İkinci sorumuz. Hangisi anonim halk edebiyatına ait bir ürün değildir demişiz. Arkadaşlar efsaneler anonim halk edebiyatına ait ürünlerdir. İlk yaratıcıları belli değil, halkın kendi kendine oluşturduğu ürünlerdir. Ki keza halk hikayeleri de aynı şekilde. Biliyorsunuz atasözleri ta İslamiyet öncesinden itibaren var olup günümüze kadar devam eden yaratılar. Bu da anonim halk edebiyatına ait. Fıkraları düşündüğünüzde evet arkadaşlar bu da anonim halk edebiyatına aittir. Fakat varsaylar arkadaşlar ne zaman oluşuyor? Varsaylar arkadaşlar aşık edebiyatı içerisinde oluşan ürünlerdir. İlk ve en fazla varsağı söyleyen insan Karacaoğlan'dır. Yani bakın şairi var, yazarı var belli. Güney Toroslar'da yaşayan Varsak boyundan ortaya çıkıyor. Bugünkü Avşarlar dediğimiz boydan ortaya çıkıyor arkadaşlar. 8'li hece ölçüsüyle yazılıyordu. Hatırlamış olalım varsağları da. Yani bu anonim halk edebiyatına ait değil. Aksine aşık edebiyatına ait bir üründür. Üçüncü sorumuz masal ve efsane arasındaki en önemli fark aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Güzel. Mekan tasvirleri. Arkadaşlar her ikisinde de mekan noktasında masallar ve efsanelerde mekan noktasında soyut somut yerler olabilir. Yani tam net bir şey söz konusu değil. Olay zamanı yine her ikisinde de gerçekten bir zaman olabilir veya hiç yaşanmayacak bir zaman olabilir. Karakter kadrosu, yani bu bir fark değildir arkadaşlar masallarda ve efsanelerde. Masallarda da efsanelerde de gerçek karakterlere yer verebilirsiniz. Olağanüstü varlıklara da yer verebilirsiniz arkadaşlar.
Anlatıcının bakış açısı denmiş. Her ikisinde de gözlemci bakış açısı kullanılabilir. Üçüncü bakış açısı kullanılabilir arkadaşlar. Fakat aralarındaki en büyük fark nedir arkadaşlar? Elbette ki inandırma kaygısı. Sebep. Masallar herhangi bir doğa olayının, herhangi bir doğa şeklinin açıklanması için yaratılan ürünler değildir arkadaşlar. Masallar tamamen dinleyici kesme, yani burada çocuklardan bahsediyoruz, evrensel değerleri öğretmek amacıyla ortaya çıkmış ürünlerdir. Fakat efsaneler ortaya çıktıkları bölgede yaşayan toplumun etrafındaki mesela doğa şekillerinin, doğa olaylarının nasıl ortaya çıktıklarına dair bilgiler veren yaratılardır ve bunların temelinde mitler olduğundan dolayı arkadaşlar inandırma kaygısı söz konusudur. Yani mesela bugün gidin şeye, Ürgüp tarafına, Göreme tarafına arkadaşlar, oradaki kaya şekillerinin nasıl oluştuğuna dair anlatılan efsanelere oranın yerli halkı inanır. Fakat Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalına kimse inanmaz. Yani bu bir masaldır, bellidir arkadaşlar. İnandırma kaygısı masallar ve efsaneler arasındaki en temel farktır sevgili dostlar. 4. Parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sormuşuz. Bakalım. Anlatmaya ve olaya dayanan bir tür olan nokta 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 16. yüzyıldan itibaren yaygınlaşmıştır. 16. yüzyıl bizim için güzel bir tüyo olabilir sevgili arkadaşlar. Nazım nesir karışıktır. Kalıplaşmış ifadeleri vardır. Olaylar gerçek ya da gerçeğe yakındır. Bak bu da çok önemli. Olaylar gerçek ya da gerçeğe yakındır değil mi? Hemen şöyle bir şıklara baktığımda ben burada masalı elerim direkt. Değil mi? Konusu genellikle aşk ve kahramanlıktır. Masalı neden eledik? Çünkü masaldaki olaylar gerçekten yaşanmış ve yaşanması muhtemel şeyler değildir arkadaşlar. Destanı da elerim. Neden destanı elerim? Çünkü arkadaşlar bakın ne diyor? 16. yüzyıldan itibaren yaratısı başlıyor. Abicim destanlar ta İslam öncesi Türk Edebiyatı'na dayanıyor. Yani 8. yüzyıl öncesine dayanan ürünler nasıl 16'ya kadar gelecek değil mi? Yani 16. yüzyıldan başlayacak. Deyimler, bu kadar kompleks bir şeyden bahsediyoruz, hakkında bu kadar bilgi veriyoruz, bu deyim olamaz. Fıkra diyebilmemiz için içinde güldürü unsurları vesaire böyle bir bilgi de vermem gerekiyordu değil mi size arkadaşlar? Böyle bir şeyden de bahsetmemişiz. Ki nazım nesir karışıktır diyor. Fıkralar genellikle nazım biçiminde söylenmez arkadaşlar. Şiir şeklinde değildir fıkralar. Bunu da eledim. Tabii ki nereye gideceğim? Halk hikayelerine gideceğim. Özellikle 16. yüzyıldan itibaren İstanbul'da semai kahvelerinde arkadaşlar aşıklar tarafından veya meddahlar tarafından anlatılmaya başlandı halk hikayeleri. Anlatımı da o tarihten itibaren başladı arkadaşlar.
5. Konusu aşk olan halk hikayelerine örnek gösterilebilir. Bakalım. Zaloğlu Rüstem. Konusu kahramanlıktır. Battal Gazi. Hatırlayın arkadaşlar Battal Gazi'yi. Aslında bir Abbasi Emevi komutanı, yani bir Arap devletinin komutanıdır. Anadolu'da İslamiyet'i yaymak için verdiği mücadeleler anlatılır. Daha sonra Türk destanı haline geliyor. Kahramanlık konulu yani. Köroğlu'nun Bolu Bey'ine karşı savaşımı meşhurdur. Savaşları meşhurdur arkadaşlar. Kahramanlık konuludur. Dede Korkut'a zaten tam manasıyla bir halk hikayesi diyemezsiniz. Destandan halk hikayesine geçiş sürecidir. Ki konusu zaten aşk değildir. Yine kahramanlıktır çoğu noktada ve Türk toplumunun yaşamıyla ilgilidir arkadaşlar. Ama Aşık Garip konusu aşk olan bir halk hikayesidir. Hatta Aşık Garip ile neydi? Hatırlayalım tam adını. Şahsenem değil mi arkadaşlar? Aşık Garip ile Şahsenem. Şıklara bu şekilde koymuş olsaydık çok daha rahat görebilirdiniz bunu. 6 fıkra ile ilgili bilgilerden hangileri yanlıştır demiş. Bakalım ne diyeceğiz? Sözlü edebiyat içinde nazım biçiminde ortaya konulur. Sözlü edebiyat biçiminde içinde ortaya çıktılar, doğrudur. Fakat nazım değil, nesir olarak yaratıldılar arkadaşlar. Yani düz yazıdır fıkralar değil mi? Cepte. İnce mizah, alay ve hikmet taşırlar. Arkadaşlar doğrudur. Zaten fıkranın temel amacı mizah değil mi? Nasrettin Hoca ki bu konuda en iyisidir. Amaç okuyucuyu düşündürmek ve ona ders vermektir. Pek tabi Nasrettin Hoca fıkralarını hatırlayın. Her fıkranın sonunda bir ders veriliyor arkadaşlar. Kısa ve acıklı hikayelerdir. Kısalığı doğrudur. Ancak acıklı hikayeler değillerdir. Güldürmeye dayalı bir şeyde acıklılığın ne işi var değil mi değerli dostlar? O zaman cevabımız ne olacak? Diyarbakır'a gideceğiz. 1 ve 4. 7. soru Türk Edebiyatı'ndaki fıkra tiplerinden değildir. Nasrettin Hoca pek tabi önemli. Arkadaşlar biraz kıyıda köşede kalmış bir bilgi aslında. Hemen aydınlatalım. İnceli Çavuş, Bektaşi ve Bekri Mustafa önemli hikaye fıkra anlatıcılardır. Aynı zamanda karakterlerdir arkadaşlar. Fakat burada fıkra içerisinde kullanmadığımız, halk hikayelerinin içerisinde sıklıkla görüyoruz. Fakat fıkralar içerisinde kullanmadığımız karakter ya da tip dediğimiz şey arkadaşlar burada Karabekir'dir. Fıkralarda Karabekir diye bir tip söz konusu değil değerli dostlar. 8. Uzun deneyimler sonucu oluşan sözlü kültür ortamında kuşaktan kuşağa aktarılan, taşıdıkları yargılarla genel kural niteliği önemli olan kalıplaşmış özlü sözler. Genel kural niteliği, özlü sözler, sözlü kültür ortamında aktarılıyor. Nereye gideceksin? Tabii ki atasözüne gideceksin. Niye? Çünkü genel kural değil mi? Bir durumu anlatsaydı deyim diyebilirdim arkadaşlar değil mi? Ama bir durumu anlattığından bahsetmiyor. Ne diyor? Genel kural niteliği olan ve kalıplaşmış sözlü özlü sözler dediğinden dolayı Bursa'ya gitmek daha doğru olacaktır burada.
Değil mi? Eski adını da hatırlayalım. Ne diyorduk atasözlere? İslam öncesinde sav. Divan edebiyatında ne diyor? Ne deniliyor? Mesel veya darbı mesel arkadaşlar. Değil mi? Emsal gene buradan gelir. Peki. 9. Deyimlerle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? Kalıplaşmış sözlerdir. Doğrudur. Genellikle mastar biçimindedir. Doğrudur. Mekmak diye bitiyor ya arkadaşlar deyimler genellikle. Hatırla. Deyimi oluşturan sözler değiştirilip anlamdaşlar ile kullanılabilir. Bak şimdi. Birinci ile üçüncü önerme çelişiyor. Niye? Arkadaşlar atasözleri ve deyimler kalıplaşmış ifadelerdir. Bunların içerisinde yer alan kelimelerin eş anlamlıları değiştirilip kullanılamaz arkadaşlar. Çünkü o şekilde yaratılmış ve o şekilde devam etmek zorundadır. Siz bunların eş anlamlarıyla değiştiremezsiniz. O zaman 3'te ciddi bir problem söz konusu. Uzun ve özlü sözlerdir. Hayır arkadaşlar, bunu atasözü için söyleyebilirsiniz. Ancak deyimler için böyle bir şey söyleyemezsiniz. Çünkü deyimler son derece kısa yaratılardır. Özlü söz derken de içinde ders olan anlamına gelir. Deyimler ders vermez. Deyimler bir durumu anlatır arkadaşlar. Mesela tepesi atmak sinirlenmektir değil mi? Veya ne bileyim dört gözle beklemek, yani beklemek böyle umarsızca delicesine beklemek anlamına gelir arkadaşlar. Değil mi? Heh. Güzel. Cevabımız çıktı aslında. 5'e de bakalım. Gerçek ve mecaz anlamda kullanılabilen şekilleri vardır. Pek tabi. Deyimler hem gerçek hem de mecaz anlamda kullanılabilir. Mesela bir iş yapıyorsunuz. Çoğu gitti azı kaldı şeklinde kullandığımızda bu gerçek anlama gelen bir deyimdir. Ancak tepesi atmak deyimi gerçekten tepenize atmıyor, mecazi anlama gelen bir deyimdir. Yani hem gerçek hem de mecazi kullanımları söz konusudur sevgili arkadaşlar. Cevabımız ne olacak burada? Elbette ki Diyarbakır olacak. 10. Gölge oyunu Karagöz ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Halkın ortak malıdır, anonim bir üründür. Pek tabi ilk yaratıcısı belli değil çünkü. Cepte arkadaşlar. Göstermeye bağlı bir edebi türdür. Doğrudur arkadaşlar, değil mi? Sahne tam manasıyla sahne olmasa da bir sahne söz konusu. Oyun esnasında müzik yoktur. Yanlış arkadaşlar. Hatırlayın ne vardı? Sandıkar vardı değil mi? Arkada tef çalıyordu. Dairezen vardı. Tef çalıyordu arkadaşlar. Müzik var Karagöz'de. Burada bir hata var. Oyun metinleri 20. yüzyılda yazıya geçirilmiştir diyor. Arkadaşlar hayır, Karagöz'ün oyun metinleri 20. yüzyılda yazıya geçirilmedi. İşte 16-17. yüzyıldan itibaren artık yazıya geçirilmişti zaten. Burada bir problem var. Usta çırak ilişkisi içerisinde pek tabi işte hayalbaz dediğimiz adam sandıkar yetiştirir, dairezen vesaire usta çırak ilişkisi içerisinde gidiyor. Doğru bir ifade. O zaman sorun nerede? 3 ve 4'te Bursa'ya gideceğiz. 11.
Güzel. Bakalım ne demiş? Boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli denmiş arkadaşlar. Karagöz oynatan kişiye hayalci deriz veya hayalbaz deriz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Yardımcısına çırak denilebilir. Doğrudur. Sandıkar denilebilir. Doğrudur. Çırak diyelim arkadaşlar. Yalnız sandıkarın özel bir statüsü var. O da çırağa yardımcı olan kişidir. Yani üçüncü boşluğa da arkadaşlar ne getireceğiz? Sandıkarı getireceğiz. Güzel. Müzik yapan kişiye yardak denilir. Doğrudur. Şöyle diyelim. Zilleri olmayan bir defe benzeyen enstrüman çalan kişiye de dairezen denilir. Bakın bir önceki sorunun da teyitini yapmış olduk aslında değil mi? Müzik var. Dairezen diyeceğiz. Cevap olarak nereye gideceğiz? Adana'ya gideceğiz arkadaşlar. ÖSYM'nin çok peşine düştüğü bilgiler değil. Yine de ne olur ne olmaz görmüş olun. Karagöz'ü oluşturan bölümlerden birisi değildir arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi arzbar, özür dilerim. Muhavere arkadaşlar, mukaddime ile başlayalım. İlk giriş kısmı birinci kısım değil mi? Muhavere ufak bir kısım böyle tartıştıkları kısım. Güzel. Fasıl asıl bölüm zaten. Bitişte son kısım. Arzbar arkadaşlar asıl kısım içerisinde yapılan konuşmalara denilir arzbar. Bu bir bölüm adı değil. Bir bölümün içerisindeki karşılıklı konuşmaların olduğu kısımdır arzbar. Bir bölüm adı olarak değerlendirmiyoruz. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak sevgili arkadaşlar. Peki değerli gençler, 6. ünitemiz olan halk edebiyatının 6. ünitemiz olan halk edebiyatının birinci testini tamamladık. Anonim halk edebiyatına dairdi bu sorular. İkinci testimiz yine anonim halk edebiyatına dair olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni videolar geldikçe haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın.